Arkadaşlar tekrar merhaba, Doodle God'a devam ediyoruz. Modern çağdaydık ve modern çağı yüzde yirmi üç kadar ilerletmişiz. Gayet iyi. Şöyle hemen başlayalım. Ee, dünyamız dönmüş ama bu sefer artık dünyayı çevirmeyeceğim. Çünkü sürekli kendi kendine dönüyor. Durmadan dönmesiyle uğraşamayacağım. Ahtapot yap diyor bize. Ahtapot nasıl yapılırdı? Onu düşünmüştüm ama bulamamıştım sanırım. Öyle hatırlıyorum. Ee, nelerde kalmıştık? Şöyle bir baktığım zaman meslekler açılmıştı. Yemekler açılmıştı. Ve buralardan bir şeyler bulmam lazımdı. Havyar yap diyor bize. Şimdi havyar olması için balık gerekli değil mi? Balık gerekli. Ne bileyim, denizde yaşayan bir şeyin yumurtaları gerekli bize. Doğru mu? Doğru. O yüzden şöyle denize ne atsak? Denizde yaşayan mesela balık var. Şöyle balıkla balığı birleştirdiğim zaman hani yumurtaları oluyor mu diye düşündüm. Havyar oluyor mu? Bir saniye, havyar balık yumurtası mıydı ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Öyle olması lazım. Yanlış hatırlamıyorum. Bilgi yap diyor. Bilgi. Ee, bilgiyi nasıl yapabiliriz? İnsanlar kitap okursa bilgi olur bence. Şöyle insanı seçelim. Bir de bizim kitap neredeydi? Kitap burada. İnsan kitabı seçerse, insan kitabı okursa bilgi ortaya çıkar. Güzel. Bu meslek grubunda ortaya çıktı. Meslek grubunda asker ve bilgiler ortaya çıktı. İnsan bilgiyi de alsın bakalım. İnsan bilgiyi birazcık daha işler mi? Ve insan bilgiyi birazcık daha aldı, çalıştı, çabaladı, bilim adamını icat etti. Bilim adamını oluşturdu. Harika. Bakalım başka ne var? Şu an bilim adamından bir şey üretemiyorum. Çünkü etrafındaki çerçevenin çizgileri kesik kesik. Askerden bir şey yapabilirmişim. Asker insanı vursa mesela, asker insanı vursa savaş çıkar mı? Çıkmadı. Savaşın çıkmasını düşünmüştüm açıkçası ama neden çıkmadı bilemiyorum. Askerle asker savaşsın, durun. Askerle asker savaşırsa savaş çıkar mı diyecektim, bu da olmadı. Asker bir şeyleri vurabilir ya. Ama neyi vurabilir? Hayvanları mı vursun? Hayvanları vurdurmayalım. Kurtu vursun. <laughs> Bir şey olmuyor. Neyse bakalım B elli iki. B elli iki arkadaşlar kokteylmiş. Şimdi kokteyl nasıl yapabiliriz? Burada kırmızı, sarı, bir de suya benzer bir şey var. Bunları karıştıracağız herhalde ya. Bizim içecekleri karıştıracağız. Mesela alkolle vodkayı karıştıralım bakalım kokteyl oluyor mu? Olmadı. Ee, şuradan yapalım o zaman. Buradan da olmaz. Mesela vodkanın içine, bu bir alkol ya, meyve atabilir miyim? Elma. Elma atsam, benim elmam vardı. Nerede benim elmam? Ya da vodka ile birayı birleştirelim. Vodka ile birayı birleştirdiğim zaman hangover, yani akşamdan kalma bir insanı buldum. Yani çok fazla içti. Artık akşamdan kaldı. Bayıldı. Beter olsun. <laughs> Evet, tekrar ben başka bir şey deniyordum burada. Vodkaya elma koymaya deniyordum. Elmamız nerede bizim? Elmayı bulamıyorum ki abi. Yani kategoriler o kadar çoğaldı ki elmanın nerede olduğunu gerçekten bulamıyorum. Evet, elma burada. Vodkaya elmayı koyalım bakalım kokteyl oldu mu olmadı.
O yüzden ipucu alalım. Rock and roll yap diyor. Şimdi bizim müziğimiz vardı değil mi? Müziği bulmuştum ben. Müziği nerede bulmuştum? Müziğe bir bakalım. Müziğimiz neredeydi? Evet, müziği bulamıyorum. Evet, müzik burada. Şimdi insanı seçelim buradan. Bir de müziği seçelim bakalım. Ortaya ne çıkıyor? Eğlence. Yani insan müzikle eğlence yapabildi. Buradan daha fazla ilerleyebiliriz. Eğlenceyi bulduk da müzikle eğlenceyi seçersek bir şey olmuyor. Ee, eğlenceyle insanı seçelim. Oyunlar ortaya çıkıyor mu çıkmadı. Şimdi müzik. Rock and roll yani metal müzik olması için birazcık şey gerekli galiba. Yani müzikle metali birleştirsem bir kelime oyunu yaparmışçasına bir şey yapsam dedim, olmadı. Bize gitar lazım ya. Hani biz daha gitar yapmamışız. Metal müziği nasıl yapabiliriz ki? Veya davul. Davul da yok. Bu birazcık zor. Veya müziği birazcık şeyle mi birleştirmek gerekiyor? Hani bu metalciler şey olur ya, kafa falan sallar ya, bir değişik tipler olur ya. O yüzden buradan şöyle acayip acayip şeyleri seçsem bir şey olabilir mi? Evet. Evet bakın. <laughs> Gördünüz mü? Metalle cinsel ilişkiyi birleştirdim. Rock'n'roll çıktı ortaya. Hani alakasını deminki söylediğim şeylerden kurun. Böyle bir şey yapmışlar. Güzel olsun. Şimdi burada eğlence geldi. Eğlencemizi biz nelere dönüştürebiliriz? Eğlence mesela olsa elimizde. Eğlence hayvanlarla. Mesela canavarla birleşse sirk olur mu? Şu an sirk yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Yılan. Şurada bir ayı olsa mesela, ayıyla eğlenceyi seçsem bence sirk ortaya çıkardı. Burada kanunlar var. Başka bir şey bulamıyorum. Aklıma gelmiyor. Şuradan gidelim. Evet, çörek. Çörek yap diyor bize. Şimdi çöreği şuradan yapabilir miyim ya? Burada bizim ekmeğimiz var ama hamurumuz da var. Yani hamur lazım. Tamam, hamuru seçelim. Hamurla et, hamurla süt. Yani hamurla elma olsa... Hamurla elmayı birleştirdim. Evet, çörek bu şekilde ortaya çıktı. Elmalı turta derler ya arkadaşlar. O sebeple hamurla elmayı birleştirince çörek oldu. Elmalı turta oldu. Süper. Elmayı insan yesin bakalım. Yer mi? Yiyemedim. İnsan elma sevmiyor bizim insanımız. Buz yap diyor. Bakın bu buz neden böyle oldu ya? Ben bunu buzu daha önceden yapmıştım. Benim buzum neden gitti ki? Şu kategoriden buzum gitti arkadaşlar. Suyu soğutacağız. Yani suyu soğutalım ama evet, kar gitmiş. Kar gittiği için buzu yapamıyorum. Yaptım mı? E, gene yaptım. Camla suyu birleştirdim, buz oldu ama buz bu sefer buraya geldi. Yani şu kategoriye girmesi için buzu tekrar oluştur diyormuş bize. Buzla insanı seçelim veya buzla şu alet edevatları seçersem buzdan bir şeyler üretebilir miyiz? Üretemiyoruz. İlginç. Bakalım buzu nerelerde kullanacağız? Buzu alkolün içine atsam, böyle bizim vodkamız vardı. Vodkanın içine atsam bir şey çıkmıyor. Biranın içine atsam oradan da bir şey çıkmıyor. Aa, sütün içine attım, dondurma oldu. Buzu sütün içine attım. Orada denerken bir de süte tıklayayım dedim ve dondurmayı da bu şekilde bulduk. Harika gidiyoruz bu bölüm. Astronot. Şimdi bakın, yani ben hala bunu şu şekilde olacağını düşünüyorum. Uzayla insanı birleştirince astronotun çıkması lazım. Ama biz uzay gemisini yaptık arkadaşlar, bir saniye. Biz roket yaptık. Yani insanı uçağa bindirirsek olmaz değil mi? Bize roket lazım. Nerede bizim roketimiz?
Evet, roket. İnsanı rokete bindiriyoruz ve haliyle astronot ortaya çıkıyor. Ben bunu nasıl yapamamışım önceki bölümde? Çok kolaymış. Ve gördüğünüz gibi bizim uzay mekiğinin üzerinde, roketin üzerinde artık insan var. Kendisini uzay gemisine bağlamış ve uzayda seyahat ediyor. Harika. Şöyle dünyayı uzaklaştıralım. Ahtapot da burada duruyor yalnız görev olarak. Ahtapotu hala yapamadık. Astronotu bulduk. Bilim adamından bir şey yapamıyoruz. Askerle ne yapabiliriz? Bunları düşünmeden önce tabii ki ipucu alalım. Mekanizm. Mekanik yap diyor. Mekanik. Mekanikleri alet edevattan yapabiliriz. Ve bizim burada başka neyimiz var? Arabalar desek. Mesela şöyle yapsak bir şey çıkmıyor. Mekaniği nasıl yapabilirim bilemiyorum arkadaşlar. Bu konuda gerçekten fikrim yok. İpucu ver. Tavern. Taverna. Han yap diyor. Han. Tamam. Şimdi bakın han için aslında her şey belli ya. Bira. Biramız olsun. Yani handa gidip insanlar bira içiyor benim bildiğim kadarıyla. Filmlerde hep öyle görüyorum. Oyunlarda da öyle görüyorum. Bir de gidiyorlar ekmek yiyorlar ama ekmekle birleştiremiyorum. Turtayla mı birleştireceğim acaba? Bizim turta nerede? Evet, birayla çöreği birleştirelim, olmadı. Aa, müzik müzik. Müzikle olabilir bakın. Birayla müzik hani eğlence için orası olabilir mi? Hayır, olmadı. Turtayla müzik olsa bu da olmadı. Tavernayı neden bulamıyorum ki ya? Tavernada başka ne olur? Ekmek olur, turta olur, çörek olur, bira olur, müzik olur, şarkılar olur, oyun olur. Yani gerçekten doğru mantıkla düşündüğüme eminim arkadaşlar ama bir şekilde bulamıyorum. Bir şekilde çıkmıyor. Sansür yap diyor. Sansür. Sansürü tamam şu şekilde yapabiliriz. Bu gayet basitmiş. Önceki bölümde bunu da düşünemedim. Şöyle cinsel ilişkiyle cinsel ilişkiyi birleştiriyoruz. İki tane cinsel ilişki olunca ne oluyor? Sansür oluyor. Bu sansür eğlence, şehvet kısmına geldi. Bununla yeni şeyler yapabiliyormuşum. Bakın diğerleri mavi. Bunlarla bir şeyler yapamıyorum ama sansürle yapabiliyormuşum. Sansürle insanı birleştirsek bir şey çıkmadı. Alkolü birleştirsek gene çıkmadı. Ee, savaşçıyı birleştirsek olmuyor. Televizyonu birleştirsek ne oluyor? Televizyondan da bir şey çıkmaz ki. Hmm, sansürden bir şeyler çıkacak ama ne çıkacak bilmiyorum. Beyaz Rusya. Beyaz Rusya ne ya? Bu dondurma mı acaba arkadaşlar? Ben zaten dondurmayı buldum. Ama dondurmadan bir şey çıkmıyor. Bakın mavi çerçeve. O yüzden e, bu nasıl olabilir bilmiyorum. Bak bu beyaz. Bu vanilya mı acaba bu? Süt mü yani? Şuradan sütü seçsem. Sütle alkol mü birleştireceğiz acaba? Bakalım. Bakalım ne kadar mantıklı. Evet. Sütle vodkayı birleştirdim. Beyaz Rusya oldu. Beyaz Rus mu? Beyaz Rus demek herhalde bu. Bir tane daha alkol çeşidi ürettim. Ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Evet, virüs yap diyor. Virüs bir hastalık. Hastalığı nasıl ortaya çıkabiliriz ki? Hastalığı ortaya çıkarmak için bir kere şu bakteri bölümünü seçmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bakteriyle solucan desek olmuyor. Bakteriyi insana vereceğiz ya. Bu çok basit. Evet. Bakteri insana verirsen virüs olur yani. Bakteri insanın vücuduna girdiği zaman virüs ortaya çıkar. Peki virüs yayılır mı? Virüsü alıp yaysak veya virüsle virüs birleşsin büyüsün, olmadı. Virüsü suyun içine atsak, denizin içine atsak bilmiyorum virüsten ne çıkarabiliriz? Şu an bir fikrim yok. Bir saniye, bu kum saati mi saat mi? Sadece saat yazıyor ama kum saati simgesini göstermiş. Kum saati ipucu olabilir. Saati şöyle yapabiliriz o zaman. Kumu seçerim.
Ve camı seçerim. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Neredeydi bizim camımız? Cam burada. Kumla camı seçiyorum. Olmadı. Oradaki sadece bir görselmiş, bize ipucu vermiyor. Saat nasıl yapılabilir? Ee, saatler güneşe göre ortaya çıkar. Güneş burada. Peki güneşe göre ortaya çıkar da insan nasıl bulacak ki saati, bilemedim ya. Çok mantık yürütmeye çalıştım ama olmadı. Şeker yap diyor. Şekeri yapamam. Tekila. Tekila. Bakın tekilanın üzerinde solucan var. Solucanla bir şeyi birleştireceğim ben. Solucanı alalım. Alkol çeşitleriyle birleştirelim bakalım. Vodka ile birleştirelim. Evet, tekila ortaya çıktı. Gayet basitti. Mantık yürüttüm ve oldu. Ahtapot. Ahtapotu yapamam. Ahtapotu gerçekten yapamam. Tuz yap diyor. Polis yap diyor. Şimdi polis yapıp meslekler bölümüne girecek polis. Ama polisi nasıl yapabilirim ki? Yani şimdi insan, insanı seçmek lazım. Hırsızlık lazım. Veya hırsızlık olmasa bile insanın eline silah versek bu asker oluyor. Alet edevat versek olmuyor. Polisi bulamadım. Düşünemedim. Oyunları yap diyor. İnsan eğlensin. Evet, insanı eğlendirelim bakalım, olmadı. Ee, insanı seçelim. Şuradan teknolojik aletlerden bir şeyleri seçersem bence oyun olur. Bilgisayarı seçersem olmadı. Telefonu seçersem gene olmadı. Video oyunları neden ortaya çıkmıyor ki şu an? İlginç. Para yap diyor. Paraları altından yapabilir miyim ya? Evet, altını alalım. Altını eritelim. Altını eritirsek para çıkar. Erimedi ki altın. Niye erimedi? İnsan altını alsın, bir şeyler yapsın. Yok, o da olmadı. Ay, artık bir şey çıkaramıyorum. Korsan yap diyor. Bakın korsanı yaparım. İnsanı seçelim. İnsanı gemiye bindirelim abi. Bu kolaydır bakın. İnsan gemiye binsin. Olmadı. Korsan olmadı. Tehlikeli bir insan gemiye binsin. Savaşçı binsin mesela. E bu da olmadı.
Very nice indeed.
Bir saniye. Alkolikle gemiyi birleştirdim. Korsan bu şekilde ortaya çıktı. Yani neden ki? Korsanlar alkolik mi? Bilemedim. <laughs> Gerçekten bilemedim. Neyse bakalım. Korsan bir şekilde ortaya çıktı. Bu sebeple mutluyuz. Doğru şey yaptığımız için kendimle gurur duyuyorum. Gene taverna yap diyor. Medicine. İlk yardımı bul diyor. Tedavi herhalde bu tedavi. Tedaviyi bul diyor. Kedi bul diyor. Taverna, rom. Korsan içeceği. Bakın üzerinde korsan işareti var. Korsanı seçelim. Korsana vodka verelim.
I'll keep an eye on you.
Evet. Rom. Bu Rum diye yazıyor da bu Rom mu ya? Rom diye bir içki türü var sanırım o. Bakalım başka ne istiyor? Gene ilk yardım, taverna, hacker. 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 Hacker'ı bulamam. Nasıl olabilir ki? Bilgisayar lazım. Kod falan lazım. Yok, hacker için bir şey düşünemiyorum. Güneşi seçelim. Alkol. Güneş, deniz. Güneşle denize birleştirdim. Tuz ortaya çıktı. Aa, doğru. Çok mantıklı. Bakın deniz tuzludur değil mi? Evet, deniz tuzludur. Ve güneş suyu buharlaştırdıkça deniz suyundaki tuz açığa çıkar. Çok mantıklı. Gerçekten inanılmaz mantıklı. Harika, harika. Güzel. Buradan gene taverna, death metal, policeman, games oyunları yap diyor. Ama bu video oyunları değilmiş ya. Yani oyunları şu şekilde yapabilir miyim? Eğlence üstüne eğlence. İki tane eğlence seçersem ortaya çıkar mı diye düşündüm ama olmadı. Şu müzikten bence death metal'i bulabilirim ya. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Ölü bedenle deneyeceğim. Olmadı. İnsan gene olmadı. Alkolik, savaşçı. Yani deneyebildiğim her şeyle şu müziği deneyeceğim. Bence ölü metal midir nedir?
Ölü metal yazıyor orada. Dead metal yazıyor. Türkçe'ye nasıl çevrilir bilmiyorum. Onu bulabilirim ama bulamıyorum. Çünkü daha fazla şeyle etkileşime geçemiyorum. Kediyi nasıl bulacağım ki ya? Abi saniye. Evcilleştirsek, kurtu evcilleştirsem, kurtu alıp eve koysam mesela kediye dönüşür mü kurt? Benim çünkü evim var. Evim nerede benim? Şuralarda bir yerde evim olması gerekiyor arkadaşlar. Bir saniye, evimi bulabilirsem çok memnun olacağım. Evet, kurtu eve koyduk, evcilleştirdik. Kediyle köpek çıktı. Yani sadece kediyi de bulmadık, köpeği de bulduk. Harika. Bakın burası da galiba şey, evcil hayvanlar ya da hayvan türleri. Sonuçta e, canavardan yeni türler yarattık. Doğru değil mi? Doğru. Mesela canavardan aslan falan yaratabilir miyim? Canavarı ormana göndersem. Ama orman yok ki burada. Canavar mesela ineği mi yese, balığı mı yese? Canavar yılanı yese. Bence şu bölümde şu üçünü de çok kolay bir şekilde bulabiliriz ama bulma yolu çok kolaydır ama ben şu an düşünemiyorum. Bir büyük ipucu daha alalım. Buradan bir şey yap diyor. Roketi uzaylıya bindirelim. Pardon, uzaylıyı rokete bindirelim. Bir şey olmadı. Uzaylı telefon alsın. Uzaylı bilgisayar kullansın. Bir şey çıkmadı. O zaman virüs de. Virüsü rokete verelim. Bir şey çıkmıyor. Virüsü telefonla yayıyor muyuz? Ne oluyor abi? Virüsü, aa çok mantıklı. Gene inanılmaz mantıklı bir şeyle karşılaştım bakın. Virüsü bilgisayara atarsak ne olur? Bilgisayara virüs girer. Peki bilgisayara kim virüs yayar? Hackerlar. <laughs> Yani o kadar mantıklı ki azıcık düşünsek, kafa yorsak gerçekten bunu çıkarabiliriz ya. İnanılmaz mantıklı şeyler koymuşlar buraya. Havyar, havyar yapamam. Şimdi burada benim doktorum yok. O yüzden ilk yardımı nasıl yapabileceğim ki? Şurada kan var mı? Kan. Kan var ama kan mavi çerçeveli olduğu için daha fazla bir şey yapamıyoruz. Taverna, saat, ilk yardım, mekanik. Yok arkadaşlar, bunları bulamıyorum. Ahtapotu da bulamıyorum. Neyse bakalım. Gene bayağı bir şey bulduk. Bayağı ilerledim. yüz yetmiş dördüncü elemente kadar gitmişiz. yirmi altı gruptan yirmi birini açtık. beş grup kaldı. Yani oyunun bitmesine çok az kaldı. Şu kategorilere bakar mısınız? Doldu taştı burası. İpucu almadan da aynen bu bölümdeki gibi kendim sürekli bir şeyler yaparak ilerlediğim zaman oyundan çok keyif alıyorum. Gerçekten çok eğlenceli oluyor oyun. Artık yani sekizinci bölüm bu bölüm. Doodle God'ı bitirmeye çok yaklaştık. Bitene kadar aynı eğlencede sürmeye devam eder. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Doodle God'ı beğeniyorsanız beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Benim motivasyonum ve videonun etkileşimi için gerçekten çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.